İçin artık çok güzel oluyor da. E, neyse boş verin işte. O bayağı ilerliyor. Bugün ne yapacağız? Arkamda görmüş olduğunuz şefi yeneceğiz. Ulan şef. Seni yenemem şu an ama. Senin görevini alıp yeneceğiz. Şimdi biz bu görev adamımızın olduğu yere giderken birkaç tanesini böyle öldü. Tabi videoya başlarken bir açılalım yani, değil mi? Bu ne? Gel bakalım. Artık bunlar kolay oldu yani. otuz beş levellik. Benden daha levelim var ama benim fruitim var dostum. Lan oyun laga girdi. Sana ulti basarım. Bir ulti daha basarım. Sonra birkaç tane daha bundan vururum ve gene ulti basarım. Aha böyle canımda öldüm. Neyse, reset attık gibi bir şey olduk. Şimdi biz bir görev alalım. Bir de bakalım, oğlum unutmuşum lan bu çekmeyi. Ne? Ha yok. Senden değil. Senden görev almıyorduk. Boş ver. Senden görev almıyorduk biz. Ha, senden görev aldık. Serseri görevi ne? Serseri görevi kırk levelde geliyor. Şef görevi ee, elli beş levelde geliyor. Hmm, şimdi biz ya serseriye kadar geleceğiz, geleceğiz. Biz yani ya serserinin sonuna kadar geleceğiz ya da şeyin ne kadar yani, anladınız mı? Öyle bir şey. İşte. Korsan seçtik. Onayla dedik. Kabul edildi dedi. Ne aldık ya işte görev. Bizim katanamız yok muydu ya? Biz şuradan bir katana almıştık ama herhalde oyun bittiğinde gene şey oldu. Oğlum geçen videoya bir baktım sekiz bin şey harcamışım var ya o katana için. Ben bir de katana almıyorum aga. Hoppala. Bu havaya şu ilk ultimi, tabii ben gene ulti diyorum. Neyse artık diyeceğim alta yazar mıyım bilmiyorum artık yani, boş ver. Hop. Hadi. Videonun daha iki buçuk dakikasındayız. Bu bilgi ne işinize yarar bilmiyorum.
O yüzden hızlıca öldürelim şunları. Geçen videoyu da izlemediyseniz Maymun Adası'ndan bu adaya gelmiştik. Bu arada e, normalde ben şeydim, denizci gibi mavi takımdandım ama kırmızı verdim. Bu neysin? Sen neydin? Oo, buradan silah alalım. Ha, tamam. Hiçbir şey anlamıyorum ha, tamam diyorum. Kılıç mesela. Ha, sen de hiçbir şey vermiyorsun ya. Hocam bana niye vuruyor? Bana vuruyor ya. Bir şefi yenmeye çalışacak mı? Şef neredesin? Oo, birisi. Ne? Ne oldu az önce? Oha, ne oldu az önce ya? Ne, tamam şef geldi. Oğlum şef ulti basıyor. Oğlum şef benim ultiden basıyor. Hayırdır lan sana? Ha, gel gel teke tek aşağı gel. Teke tek aşağı gel. Teke tek aşağı gel lan. Oğlum bak gebertirim seni. Gel teke tek aşağı gel. Teke tek teke tek. Oğlum adam benim ultileri kullanıyor. Şef benim ultileri kullanıyor oğlum. Şef hile açmış. Hileci. Oğlum şef benim ultimi açmış. Oğlum ben bu şefi nasıl yeneceğim? Şef benim ultimi açmış bildiğin. Hmm, bildiğin şef benim açmış. Tabii ben yeni öğreniyorum da alta yazarım benim bunu büyük ihtimalle. Şef benim fleetime nasıl sahip oluyor oğlum? Hangi gerizekalı şefin altına buna Blade diye koydu hiç anlamadım yani. Bu arada bizim fleetin adı Blade. Oğlum hangi gerizekalı şefin ağzına Blade'i soktu anlamadım ki. Oo, he. Şurada bekle bir şunu öldüreyim göstereceğim. Ölsene be.
Ha, diyor ki ha seksen levelde yeni bir ulti. Ha elli levelde yeni bir ulti, seksende yeni bir ulti. Garip. Aha spamlandı, dur. Seni de geberteyim. Burada spamlanmalarını beklesem yeter aslında yani. Oha oha. Bu arada yeni şey nasıl? İnternet kalitesi. Benim geçen V P N bayağı kötüymüş ya. O yüzden ben artık internet bu şekilde olacak. Yani ben o V P N'i değiştirmeyi düşünmüyorum çünkü çok iyi. Ya o V P N'i yükledim. Bir baktım oyun açıldı. Bu ne? Yani oyun açıldı değil mi? Roblox değil yani. Roblox'taki oyun. Yani ama o bu ekran niye şey oluyor ya? Ben şu ekrana aydınlatıp geleyim. Ha oyunda geç olmuş ama ben de yine ışığı fullledim yani. Hmm, beş tane öldürmüşüz. Sana birazcık şuralarda takılacağım. Bizim, bizim şef laga mı girdi acaba? Onu da merak. Oha oha, şefin yanında kaç tane korsan spamlandı? Lan abi bire bir dedim size, üçe bir değil. Gelin lan. bir v beş. Oh, ah, ah, ne oldu? Şef bana ultilerimi bastı. Oğlum bu ne? Ya oğlum bir hadi dedim, şef ulti basarak gebertti beni. Oğlum bu şef güçlenmiş lan. Ben kaç gündür yokum. Ulan şef, ulan şef. Şefin, şefe bir ad bulalım. Adı Namık olsun. Evet. Namık'ı öldürmemiz lazım burada. Yani Şef Namık. Şef Namık. Niye bu sözü uzattım bilmiyorum. Yani bir zahmet de bu videoyu da yayınlayayım artık yani şimdi. Kaç şu videoda Blox Fruit çekmiyorum. Ha bu arada gene söyledim mi bilmiyorum ama ben gene bir şey çılgınlık yapayım, şefe dalayım ben. Şef bak adamlarını öldürüyorum. Şef Namık. Evet, adı artık bundan sonra Namık. Şef Namık. Abi sen şefsin, git yemek yap bana ya. Sen yeni adaya gelenlere yemek yapmıyor musun? Bir lahmacununu alır. Gelin. Hop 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 hop. Tamam. Oo tamamladık. Level otuz beşe çıktık. O. Ha. Lan bu ne? Serseri dediği bu mu? Serseri dediği bu herhalde.
Bekle be, serseri dediği bu. Bu serseri benim peşime niye düştü o zaman? Hızlıca ben bir kaçayım o zaman. O zaman sizde hiç meşgul değilim şu anda, uğraşamam. Bekle be abicim, gelsene bir. Serseri diyorsun, serseri kırk level için. Aha. Bizim dediğimiz serseri o. Serseri görevini alabiliyor muyuz? Onayla. Ha, olamıyoruz daha. Dedim belki beş levellik kıyak geçer. Oğlum demek ki serseri oymuş. Ben de diyorum ki bu serseri kim? Gel lan şeften. İnşallah sen de benim şeye dönüşmemişsindir. Fruit'e. Blade'e. Tabii hiçbir gerizekalı senin ağzına fruit koyduysa Namık benim güçlerime ulaşmış, biliyor musun kanka ya? <laughs> Buranın kralı şef mi şimdi? Bir yemek yapan şef. O, oyun felaket kastı. Oyun felaket kastı. Oyun felaket kastı. <gasps> Oha! Bu ne? Atlayışı gördünüz mü? Atlayış. Oo, demek ki serserilerin spam oldukları yerler buralar. Namık gelsene be. Seni öldüreceğim ben. Sen kimsin oğlum benim güçlerime sahip oluyorsun? Benim güçlerime... Abi böyle bir şey yok ama ya. Ya hakikaten diyorum ya. Yok artık ya. Orada neredeyse oyunu bitirmemize yarayacak şef bulunsun. Biz de burada gidelim bu korsanları öldürelim. Ben inat ettim. Ben bugün o serserilerin içinden geçeceğim. Ama şef Namık bayağı güçlenmiş yani benim. Oğlum benim fruit'ime nasıl sahip oldu o ya? Oğlum geçen bölüm ben diyordum ki sonraki bölümde bunu öldüreceğiz işte onu yaparız. Hadi diye adam fruit'ime sahip olmuş. Demek ki yani çok gün olmayınca yani bazı şeyler rakipler fruit kazanabiliyor. Hop bak korsan ben de senin de benimdeyim. Hayırdır oğlum sana? Bak sana şimdi ulti bassan. Bu ultiyle bassam. Sonra üzerine çat çat diye vursam. Sen ne yapacaksın? Hı hı. Aha böyle gebereceksin. Adam ol. Aa, oha dur dur. İstatistikler. Ha, Blox meyvesini güçlendirmem lazım benim. Silah gücünü de, kılıcı da, savunmayı da, çünkü yani bildiğin yaklaşmayı da. Ha. Yaklaş, savunma, kılıç, silah, Blox meyvesi. Blox'u bir elliye çıkartalım. Seviye elli Blox oldu.
Evet, şunu da, şunu da ve şunu da arttırdığımıza göre tamam. Itemsler. Ha, materyal bu ne? Ha, bizim katanamız burada. Daha tutmamışız. Ha, otuz levelde bunu, oğlum bunun otuz levelde yeni bir, he, bunun mastery'si olması lazım. Ha. Mastery bunların şeyiymiş. Yeni ulti açacağıymış. Gazoz açacak. Bak sen kılıçlısın, ben çifte kılıçlıyım. Ne oldu? Sizce size bir soru. Blade mi yoksa bu çifte katana mı? Bence Blade abi. Ben he, böyle ne oluyor? Allah. Yürü git artık be. Vallahi yeni fruit bulmak istiyorum var ya. Bekle be, kapa dükkana gidelim be. on yedi bin T L'imiz var. Bu dükkan neymiş? Çifte katana demir mace. Oo, yirmi beş bin istiyor bu ne? Acaba alsak mı bu bölümde? Bu bölümde bayağı şey yapmamız lazım oldu ya. Oğlum bu şef nasıl benim şeyime geldi hakikaten ya, ultime geldi. Defa normal şu normal sıkmayı da demiyor. Bildiğin şöyle ultime gelmiş yani. Şu ulti yanında götürüyor, bu ulti havaya kaldırıyor. Ben nereye sıkıyorum? Bu ulti havaya fırlatıyor. Yani çok garip. Tamam, level otuz altıya çıktık. Level otuz altı. Şimdi biz bir görev alalım. Çünkü görev aldığımızda daha çok veriyormuş. Bir görev için. Korsanları seçeceğiz tabii. Neyi seçeceğiz? Daha buraya geçen bölüm geldik. Hadi ya. Ha, tamam tamam hadi hadi. Buradan başladık. Ben gene görevi aldım. Şimdi bu arada katanayı da T M S'lerden aldım. Ya bu şef benim şeyime nasıl geldi? Benim anlamadığım en büyük şeylerden biri o. O, o, ne oluyor? Ne? Aa.
Oo, kaçmam lazım çünkü benim hiçbir fruitim yok derken şöyle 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 vurursam işim biter. Seviye atlandı. Kılıç katanın seviyesi at. Masterim. Neden bir sürü şey yapmamıza ihtiyaç duyuldu bu videoda ya? Bu video büyük ihtimal kanalın en uzun videosu olabilir. Oha dur, benim şarjım da az. Dur. Neyse. Gel bakalım. Senin niye gözlerin yok gibi la? Görüyorum. Küçücük bir nokta. Oha ne oldu? Şuraya saklansam olur herhalde. Şimdi bir, bir dükkana bakalım. Oo, bizim o Blade yüz Robux'a satılıyormuş. Fruit Shop'a geldik. Rocket en kötüymüş. Döndür de en kötüsüymüş. Bizim Blade üçüncü sırada. İlkbahar var. Bomba var. Duman var. Spike var. Alev var. Buz var. Buz alevden daha güçlüymüş. O karanlık kumdan mı daha güçlüymüş? Eagle, Eagle elmas. Elmas Eagle'dan daha güçlüymüş. En güçlüsü. En güçlüsü ejderha tabi. Yani. Ejderha. Sana seri seri ateş etmem lazım. Çünkü benim yanıma yaklaşırsan içim biter. Evet. Birazcık katanamızla saldıralım bir şey ya. Mesela sana saldırırsa katanayla ne olur? Ölürüz, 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 ölürüz. Fruit, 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 fruit. Ha tamam. Ölürüz oğlum. Ne? Oha, bunun masterisi yirmi sekizmiş.
Serserilerle başa çıkabiliyoruz artık neyse ki. Evet, ilk serserimizi mi öldürdük? Video kaydına hiç bakmadım ama. Bu arada Allah'tan gene aynı sunucuya bağlandık. Evet. Oğlum ben şey görevini almıştım. Ben bunları öldürmem lazım. Ah ya, yakınımda değilmiş. Şimdi yakınımda olursun herhalde. Gel. İkiniz de. Şimdi birazdan hepiniz spawnlanınca dört ve bir atacağım. Hadi bakalım. Evet, hepiniz spawnlandığınıza göre artık hepinizi peşime takacağım. Gel gel, bak bak. Bak burada ben varım. Sen de gel, sen de sen de. Sen de bak, ben de buradayım. Sen de bak. Gelsenize. Bunları beklemek lazımmış bir de. Gel gel. İki kişiyi peşime takamadım. Ama neyse. Sana da vur. Sana da vur. Aha. Vurmalıyım evet. Hepinize vuracağım. Oha! Oha! Hepiniz uçağa uçtunuz. Oha! Evet. Bakın nasıl dört ve bir atıyoruz. Allah! Allah! Ultimi basarım. Bakın süper bir görüntü. Hihi. Bu arada ben biraz ah, kaydı kapatıp ona ekran görüntüsünü alırım aga. Az önce lag, geçen bölümde lagla süper bir tane şey çıkardık. O level otuz yediye geldik var ya. Mükemmel. Şimdi ben kaydı durdurup ekran kaydı alacağım ve bunu şey yapacağım. Gidebiliriz.
Lagın kralına girdi oyun. Eee. Bak saldırıyorum bak. Oğlum ben fruit hata verdi. Ya. Hafta e, hazır hardcore bitmişken yeni bir şey başladım Minecraft'ta. Bir şehir kuruyorum. Oo, bu pusula fena gösteriyor. Yani gerçekten görev aldığımız yerimi gösteriyorum. Ben sanki burayı bilmiyor muyum? Yani bak korsanları seçeceğiz. Korsanları. Allah boş ver dedim. Korsanlar onayla onayla. Tamam. Hayvan gibi bir de ünlem gösteriyor. Korsanlar gelin. Sizin yüzünüzden oyunum çöktü var ya. Ben böyle de yürürüm. Heh. Sana bir vurayım da ben. Sana da vurayım ben. Oğlum gelsene. bir ve beş atmaya çalışıyorum. Gel. Gel. Ha sen de. Allahu Ekber. Hocam. Allah. Olur. Fena level atlayacağız ama. He. En azından bir kırk beş olalım ya. Bir kırk beş olalım. kırk beş. beş. Video büyük ihtimal yirminci dakikalarda filan şu an. Bir sandık açalım. Bilmiyorum ama içinden full çıkabilir mi diye. Arkadaşlar bu arada geçen bölüm burada şey çıktığını gördüm. Oo, seksen dokuz T L. Aa, onu alırsak silah mıydı? Bir şey satıyor. Birisi onu alabiliyordur. Oo. Oo. Ödül üzerine ödül aldık.
Tamam. yirmi beş binim oldu. Demir mace satın aldım. Şimdi itemslere geçelim. Demir mace. Evet. Demir mace'imizi aldık. Şimdi aa, en az üç tane şey yapabiliyoruz. Bunun yerine abi o, normal elle savaşıyoruz. Ben normal elle. Ama bizim fruitimiz var. Üzerine katanamız. Bir şey deneyeceğim. Demir mace'i deneyeceğim. Bunun da bir tane ultisi vardır yani illaki. Çömelme. Oo. Bildiğin yeri şey yapıyoruz işte. Gel bir dövüşelim. Yani güzel. Ölsene be. Daha şey olmuyor tabii ki de, yani daha çok güçlü bir şey değil bu. Çünkü daha bunu hiç geliştirmedik yani. Demir mace'imiz sıfır bile diyebiliriz. Oo, ustalık seviyesi oldu. Katil combo falan var. Neyse. İşte biz fruitimizle devam edelim ama zaten ben de... Oo, bu da arkamıza geliyor. Hey, yalnız demir mace'cim kanadımı yırtmazsan olur. Oha dur, benim kanatlarım var lan. Benim uçmam lazım değil mi? <laughs> Uçuyor sandım ya. Çifte zıplama vardı bu oyunda. Hop böyle pusu yatarlar işte. Pusu yaparlar sana. Böyle bir yürüyelim. Çünkü bir ve beş atmaya gidiyoruz yani. Sana da bir vurayım. Üç kişi peşimdesiniz ya. Sana da vuracağım. E sen de gel artık. Evet artık hızlanmanın vakti geldi. Hoyan. Hepinizi havaya uçururlar böyle. Oo, otuz dokuza kadar geldik. İstatistikten aha. Geldik buraya. Bir gücümüzü böyle bir arttıralım. Full güce basacağım. Evet, full güce bastım. Evet, dört bin T L'miz kaldı. Yani umarım bu T L'ler fruit almakta bir işe yaramıyordur. Çünkü benim fruit değiştirmem lazım artık yani. Değil mi? <laughs> Çatıların tepesinden tepesine atlayacağım Spider-Man. Bu arada yarın ya bir tane şey çekeceğim. Troll şeyi çekeceğim. Troll parkur çekeceğim. Ya da Squid Game videosu çekeceğim işte. Burası nereymiş la? Bayrak. Bayrağın bir logosu gibi bir şey var mı? Ha, yokmuş. Tamam arkadaşlar. E, artık bu video kaç dakika oldu bilmiyorum. Videomuza sonra geliyoruz. Bu videoyu daha uzun yapmak isterdim ama şarjım azaldı. O yüzden görüşürüz. Bay bay.